F'in ikinci türevi altı x kare. Birinci türevinin birdeki değeri iki, f birde dört olduğuna göre f'i bulalım. Öncelikle ikinci türevi verilen bir ifadeyi birinci türevini bulmak için onun integralini alacağız. Önce bu ifadenin integralini alıyorum. Şimdi bunun integrali alındığı zaman bu e, ikinci mertebeden türevi olan fonksiyon birinci mertebeye düşüyor. Yani f türev x oluyor bu. Bunun da integralini alıyorum. ikiye, üstteki ikiye bir arttırıyorum. üç oluyor. Daha sonra da üçe bölüyorum. Yani şöyle aynı sayıya bölüyorduk. Bir de burada bir tane sabitimiz oluştu şimdi. Ona c diyorum. Bunları da sadeleştirirsek f'in birinci türevinde x, x iki, x küp artı c olarak yazılabilir. Şimdi devam edelim. Burada soruda f biri de vermiş dört diye. O zaman ben bir de f türev x'in de integralini alarak f, f'i olduğu gibi bulabilirim. Bunun da integralini alıyorum. O zaman bu da gidiyor arkadaşlar. Bu da fx olarak kalıyor. Eşittir. Yine aynı işlemle bunu bir arttırıyorum ve dört oluyor. Aynı şekilde dörde bölüyorum. Yani o da şöyle. Bir de burada sabitimiz vardı. Sabitin integrali de onun yanına buradaki değişkeni getirerek bulunur. C çarpı x. Ee, ama bir de şöyle bir şey var. Yine integral aldığım için bir tane daha sabit olacak. Ona da C bir diyorum. Yani fx'i de şunları sadeleştirirsek x üzeri dört bölü iki artı cx artı c bir diye yazdım. Bu değerleri yerine yazalım arkadaşlar. Mesela f türev bir iki idi. O zaman şuraya yazarak onu bulabilirim c'yi. F türev x yerine bir diyorum. O zaman iki artı c olacak. O da iki olduğuna göre soruda verilmiş c'yi sıfır olarak buldum. Şimdi bu bulduğum c'yi bu sefer de şurada yazacağım. C sıfır olduğu için sıfır çarpı x'ten burası gider.
Ha, e, o yüzden bu ifade x üzeri dört bölü iki artı c bir diye kalıyor. Bu da fx'ti. Fx'e tekrar dönersem f fonksiyonunda bir noktası dörde denk geliyormuş. O zaman f biri de buluyorum. X yerine bir yazarak buraya birin dördüncü kuvveti bir, altında da iki var, bir bölü iki. Burası zaten sıfır çıkmıştı. Artı c bir diyelim. Eşittir dört olacaktı. Buradan c bir sabitini de dört eksi bir bölü ikiden yedi bölü iki olarak buldum. Soru neydi? F fonksiyonunu bulalımdı. O zaman şimdi f fonksiyonunu bulacağım. Fx eşittir x üzeri dört bölü iki artı c bir. O da yedi bölü iki bulunduğu için cevabımız fx eşittir x üzeri dört bölü iki artı yedi bölü ikidir.